Bugün tarihin tozlu sayfalarında kalmış dev bir gücü konuşacağız, Osmanlı donanması. Hazır mısınız? Çünkü sizi denizlerde tam üç buçuk asır süren inanılmaz bir yolculuğa çıkaracağım. Ekranda gördüğünüz bu sayı yüz seksenden fazla. Ne anlama geliyor biliyor musunuz? Bu Osmanlıların bin beş yüz yetmiş birde İnebahtı'da, evet, sadece tek bir günde kaybettiği savaş gemisi sayısı. Düşünsenize, tam bir felaket. Yani bu normalde herhangi bir donanmanın sonu demek olurdu. Ama işte Osmanlılar için durum pek de öyle olmadı. İşte tam bu felaketin ardından tarihin gördüğü en inanılmaz geri dönüş hikayelerinden biri başlıyor. Ve bu hikayenin merkezinde tek bir adam var. İmkansızı başaran o efsanevi sadrazam Sokollu Mehmet Paşa. Peki nasıl oldu da bu işi başardılar? İşte şimdi ilk olarak buna bakacağız. Bu devasa meydan okumanın boyutları neydi ve Osmanlılar nasıl bu kadar akıl almaz bir hızla cevap verebildi? Resmen bir imparatorluğun denizde küllerinden doğuşunun hikayesi bu. Her şey padişahın o imkansız emriyle başlıyor, yeni bir donanma istiyorum. Ve bunun üzerine imparatorluk çapında İstanbul'dan Gelibolu'ya, Sinop'a kadar hatta geçici kurulan tezgahlarla birlikte tam yirmi iki tersane aynı anda çalışmaya başlıyor, seferberlik gibi bir şey. Ama durun, en inanılmazı daha gelmedi. Bütün bu donanmanın bitmesi için verilen süre ne kadar biliyor musunuz? Sadece beş ay. Teslim tarihi de baharın ilk günü, yani Ruzi Hızır. İnanılır gibi değil, değil mi? Tabii bu inanılmaz başarının bir de madalyonun öbür yüzü var. Çok ağır bir insani bedel. Düşünün, marangozlar, kürekçiler hepsi zorla toplanıyor. İşin içinde yolsuzluk da var. Bazı yerel kadıların gemi yapımı için gelen paraları cebe indirdiği anlaşılıyor. E hal böyle olunca firarlar da başlıyor tabii. Ama yakalanmanın cezası korkunç. Ömür boyu kürek mahkumiyeti. Hatta şöyle bir örnek vereyim. Silifke'den toplanan kürekçiler görev yerleri olan Konya'ya varmak için Toros Dağları'nı aşıp yüzlerce kilometre yürümek zorunda kalmışlar. Gerçekten de akıl almaz bir çaba ve fedakarlık var. Peki bu yeni donanma denize indiğinde ne oldu? İşte burası çok önemli çünkü İnebahtı'dan sonra artık savaşın kuralları yeniden yazılıyordu. Osmanlılar çok acı bir ders almıştı. Her şeyi tek bir büyük savaşa, tek bir güne bağlamak bu çok ama çok riskliydi. Artık oyun planı tamamen değişecekti. Şöyle anlatayım, eskiden amaç neydi? Dev filoları karşı karşıya getirip tek bir büyük savaşta düşmanı yok etmek. Artık bu yok. Yeni hedef çok daha farklı, düşmanı yavaş yavaş zamanla yıpratmak. Onun kaynaklarını tüketmek. Yani artık o büyük donanma savaşları yerine kıyılara yapılan ani baskınlar, ticaret gemilerine yönelik saldırılar ve hatta bir nevi vekalet savaşları dönemi başlıyordu. Savaşın doğası tamamen değişmişti. Peki bu yeni yıpratma savaşını kim yürütecekti? İşte şimdi hikayenin en renkli karakterlerine geliyoruz. Karşınızda bu yeni stratejinin adeta sivri ucu olan İmparatorluğun gölge filosu, Garp Ocakları. Yani hepimizin bildiği adıyla Berber Korsanları.
Şimdi korsan deyince aklınıza filmlerdeki gibi başıbozuk haydutlar gelmesin sakın. Kesinlikle öyle değillerdi. Bu adamlar Cezayir, Tunus, Trablus gibi Kuzey Afrika'daki Osmanlı eyaletlerinden operasyon yapan, bizzat devlet tarafından desteklenen, hatta sultan adına hareket eden denizcilerdi. Yani aslında Akdeniz'deki o yıpratma savaşının özel kuvvetleri gibiydiler. Bu korsan gemilerinin iç yapısı da acayip ilginç. Düşünsenize, mürettebat tam bir Birleşmiş Milletler gibi. Dünyanın dört bir yanından gelmiş maceracılar, din değiştirenler, dönekler, hepsi bir arada. Kaptanlarına bakın, aralarında İngiliz John Ward gibi, Hollandalı Simon the Dancer gibi Avrupa'dan kaçıp gelmiş efsane isimler var. Evet, kendi başlarına hareket ediyorlardı, İstanbul'dan epey özerktiler ama iş ciddiye binip de imparatorluk savaşa girdi mi hepsi anında sultanın emrindeydi. Sadakatleri tamdı. Şimdi hikayemizde vites yükseltiyoruz ve yepyeni bir konuya geçiyoruz. Teknoloji. Çünkü dünya değişiyordu. Artık yelken ve buhar çağı kapıdaydı. Peki kürek gücüne alışmış Osmanlı donanması bu devrime nasıl ayak uyduracaktı? İşte bu dev bir mücadeleydi. Bakın, bu zaman çizelgesi aslında her şeyi özetliyor. Donanmanın tarihi bitmek bilmeyen bir teknolojiye ayak uydurma mücadelesi aslında. bin altı yüzlerde kürekten yelkene geçiş sancılı oluyor, kolay değil. Sonra bin sekiz yüz yirmi yedide Navarin'de donanma bir kez daha yok oluyor ve bu yelken devrinin de bittiğini acı bir şekilde gösteriyor. Ama imparatorluk ne yapıyor? Yine pes etmiyor. Öyle bir yatırım yapıyor ki bin sekiz yüz yetmiş altıya geldiğimizde karşımızda dünyanın en büyük üçüncü zırhlı donanması var. İnanılmaz bir küllerinden doğuş hikayesi daha. O dönemdeki gücü bir de şöyle görün. Osmanlı zırhlı filosu o kadar büyümüştü ki en büyük rakibi, yani Karadeniz'deki ezeli rakibi Rusya'yı açık ara geride bırakıyordu. Gerçekten etkileyici bir tablo. Tamam, bu avantaj çok uzun sürmedi belki ama yine de imparatorluğun modernleşme konusundaki o müthiş arzusunu ve kapasitesini net bir şekilde ortaya koyuyor. Fakat her güzel şeyin bir bedeli var, değil mi? Bu hızlı modernleşmenin de çok kritik bir zayıf noktası vardı. Bu yeni, buharlı, çelikten gemileri yapmak için ne lazımdı? Gelişmiş bir metalurji endüstrisi, yüksek mühendislik bilgisi. E bunlar imparatorlukta o dönemde yoktu. Sonuç, tamamen dışa bağımlılık. Gemiler Avrupalı tersanelerde yapılıyor, Avrupalı mühendisler çalışıyor ve en kötüsü bütün bunlar imparatorluğun altından kalkmakta zorlandığı devasa borçlarla finanse ediliyordu. Peki tüm bu inişler, çıkışlar, zaferler ve felaketlerle dolu destansı yolculuktan sonra geriye ne kaldı? Hadi gelin Osmanlı donanmasının o dalgalı mirasına son bir kez bakalım ve her şeyi bir toparlayalım. Şunu net olarak söyleyebiliriz. Osmanlı donanmasının üç buçuk asırlık hikayesi aslında bir hayatta kalma, bir adaptasyon ve direniş destanı.
Her şey Akdeniz'de bölgesel bir güç olarak başladı. Ama zamanla öyle bir noktaya geldi ki Avrupa'nın en büyük imparatorluklarına kafa tutabilen, teknolojik olarak gelişmiş gerçek bir açık deniz gücüne dönüştü. Ve ben de sizi son olarak şu kışkırtıcı soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Nasıl oluyor da tarihin en büyük, en önemli deniz güçlerinden biri olan Osmanlı donanması bugün tarih kitaplarında bu kadar geri planda kalabiliyor, neden bu kadar unutulmuş? İşte bu bence hepimizin üzerine düşünmesi gereken bir soru.